İşte siz daha bunları kavramamış iken, tevhidi anlamamışken kalkıp hilalden, şuradan, buradan. Ya bu Resul astrolojik bu hilal şeyleri için gönderilmedi. Gönderilmesinin tek gayesi nedir? U'budullaha mâ lekum min ilahin gayruh. Ona kulluk edin, ondan başkasına ibadet etmeyin size demesi için gönderildi Resul. Bunun için gönderildi Resul. Evet. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا. Tamam mı? <clears throat> İşte dediğimiz gibi güzellik, iyilik, takva evlere arkadan girmek değildir. Tamam mı? وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى. İyilik hakkıyla Allah'tan korkandır. Ona iman etmektir. Resul'e iman etmektir. Takva, takva. Takva, takvadan geliyor. O takva, takva nedir? Takva dörttür diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Bir, el havfu minel celil. Allah'tan korkmaktır. Vel kanaatu bil kalil. Aza kanaat etmektir. Vel isti'dadu ila yevmir rahil. Ahiret gününe iman etmektir. Hazırlıklı olmaktır. Vel amelu bit tenzil. Kur'an ve sünnete iman etmektir. Amel etmektir. Takva bu. Zaten وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ diyor ya. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ. Mahşer gününde böyle dikilmişsin böyle. Bekliyorsun. Filan oğlu filan yaklaş bakalım. Geldim ya Rabbi. Ey melaikelerim getirin kulumun amel defterini gel. Ya Allah. Eğer iyiyse sana müjdeler olsun. Kötüyse ya Allah. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Her nefis orada ne hazırlamışsa orada görecek. Ondan dolayı ittaka, Allah'tan korkan, hakkıyla emir ve yasaklarına uyandır. Çünkü dünya mezra'atel ahire, dünya ahiretin ekin tarlasıdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dediğimiz gibi yani dünya kime kaldı ki? Bazıları hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorlar. Yahu dünya kime kaldı ki? Kime kaldı? Kime kaldı? Be hatun, benim Rabbim var ya. Kalkıp bir iki rekat namaz kılayım demeyen birçok kişi vardır. Ondan sonra ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, hocam niye bu musibetler? Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
La ilahe illallah. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Dedik ya işte önden evlere girdikleri zaman uğursuz sayarlardı. Arkadan girerlerdi. Allah diyor ki siz arkadan değil de önden giriniz. Önden. Önden giriniz. Daha siz bunları kavramamış iken kalkıp hilalden şuradan buradan soruyorsunuz, değil mi? Vettekullah. Allah'tan korkun, iman edin. Resul'e iman edin. Vettekullah. Allah'tan korkmak nedir? Onun emir ve yasaklarına uymaktır, iman etmektir. Bu takva bu. Yoksa ben Allah'tan korkmuşum namaz kılmıyorum. Allah'tan korkmuşum oruç yok. Allah'tan korkmuşum işte gelişi güzel İslam'dan uzak bir şekilde hayatımı yaşıyorum. Bu korkmak değil. Vallahi bu dalalettir. Dalalettir. Orada يَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Zalimler orada parmaklarını ısıracak. Keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur.